Değerli izleyenler, ZERO'NUN YÜKSELİŞİ serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Yahu bu ne? Hayırdır, ne oluyor Rise Online falan, yoksa Knight'ı bıraktık mı gibisinden bir sürü soru işaretleri oluştu şu an. Hatta bazıları hemen ilk dakikadan aa bak Zero'da para için Rise'a geçti diye boş ve asılsız söylemleri yapıştırdılar bile. O zaman hemen akıllardaki soru işaretlerini kaldırıp yepyeni bir oyunda bambaşka serüvene adımımızı atalım biz. Açıklamalar kısmını dinlemek istemeyenler videoyu birkaç dakika ileri sarabilir. Baştan söyleyelim bunu. Öncelikle Knight Online'ı tabii ki bırakmadık. Biliyorsunuz ki en yeni sunucu yani Zero'da kareli M N P simgeli karakterimizde dolu dizgin devam ediyoruz. Peki öyleyse neden bu oyun, yani neden Rise Online'deyiz şu an? Aslında bu oyunda oynayıp deneyimlemek istediğimizin sinyalini hatırlayanınız vardır. Kanalın topluluk sekmesinde çok önceden vermiştik ama gerek Knight'taki harbi sıfırdan serilerinin çok fazla zamanımızı alması, gerekse yeni serverlar, yeni başlangıçlar vesaire bu zamana kadar getirdi bizi. Velhasıl kelam her şeyden önce Türk yapımı ve Unreal Engine dört oyun motoruyla yapılmış bir oyun. Ayrıca oyuncuya play to earn, yani oynadıkça kazan mantığını sunuyor. R N G drop sistemi denen kimine göre çok saçma, kimine göre ise çok mantıklı bir sistem adapte edilmiş durumda oyuna. Nedir bu R N G drop sistemi? Kısaca özetleyelim. Basit mantıkla her yaratık kestiğinizde bir zar atılıyor şeklinde düşünün. Bu yaratık slotunu yirmi dört saat boyunca durmadan kesip hiçbir yararlı drop alamama durumu da var. Ertesi gün aynı slottan beş yaratıktan iki drop alma durumu da mevcut. Yani her şey sizin şansınıza ve Quick Updates'ten doğru şekilde abdest almanıza bağlı. Böylelikle Knight Online'daki alışılagelmiş şekilde saatte beş bus alıyoruz, saatte otuz T S kasıyoruz gibi söylemleri ortadan kaldırmışlar. Ve bununla birlikte yine yıllardır alıştığımız o mafyacılık, ittifakçılık, slot kiralama olaylarını da bu sistemle tamamıyla bitirmiş adamlar. Çünkü gelir düzeyi belirli olmayan slotta hiç kimse ne mafyacılık yapabilir ne de slot kiralayabilir, ittifak kurabilir. Biliyorsunuz ki Knight Online'da artık oyunun bug'ı olarak adlandırdığımız ve defalarca foruma konusunu açtığımız Eslant haritasındaki avuçların bir partiyle ancak kesilebilmesi, lakin gel gelelim C Z'deki avuçların worm gibi kesilmesi ve içinden bolca boost, base, high class item atmasıyla o slotun mafyavari şekilde babasının çiftliği gibi kullanılması gibi durumların önüne R N G sistemiyle geçmiş adamlar. Gayet takdir edilesi bence. Bu sadece küçük bir örnek. Daha forumda açılan bunun gibi konularla ilgili binlerce konuya Korelilere ilettik dememiş adamlar en azından. Çözüm üretmişler. Bakın buraları bu arada kesinlikle yanlış anlamayın. Bu demek değildir ki bu seride Rise Online'ı övüp Knight Online'ı gömeceğiz. İki oyunun da artı yönlerini, eksi yönlerini dile getirip eksilerin artıya çevrilmesi için elimizden geldiğince bu videolarda bastıracağız. Şu an Knight Online eleştirdik. Rise'ı da oynadıkça, eksik bir şeyler gördükçe eleştirmekten ve yetkililere aktarmaktan geri kalmayacağız. Yetkililere yedi yirmi dört oyun içi ulaşımdan ve sorunların çözümlenmesinden bahsediyoruz bu arada. Evet, bu da alıştığımız bir durum değil ama Rise'a bunu da eklemişler sanırım. Bir ara test ederiz elbette. Bu arada bütün bu anlattıklarımızdan, eleştirilerimizden, övgülerimizden normal oyuncu, yani bildiğin sen ben gibi oyuncu kitlesi kesinlikle zarar çıkmaz. Aksine Halihazırda oynadığımız ve şu an oynayacağımız bu oyunların daha zevkli, daha adaletli ve oynanabilir bir oyun haline gelmesi demek bu. Yorumlarda da istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi her iki oyunu da eleştirebilirsiniz. İsteklerinizi yazabilirsiniz. Bunları da özgürce videolarda dile getirmekten ve yetkililere iletmekten geri durmayacağız. Bu arada evet, iki oyunun da ismini özgürce söyleyip özgürce de eleştirebiliyoruz fark ettiyseniz. Bizi kesinlikle bu yüzden başkalarıyla karıştırmayın. Para için Rise Online'a geçti diyenlere de aslında en büyük cevap bu zaten ama iki yılı aşkındır. Genelde haftada bir olmak üzere Knight Online videoları paylaştığımız ve Knight Online tarafından en ufak bir pus desteği, oyun içi coins desteği veyahut oyun dışı herhangi bir şekilde bir kuruş dahi nakit desteği almadığımızı, almayacağımızı, ihtiyacımızın da olmadığını hatırlatmakta fayda var. Paraya pula ihtiyacımız olsaydı diğerlerinin yaptığı gibi şimdiye kadar çoktan Twitch'te vesaire canlı yayın açıp bağış barı koymuştuk bile. Hatta Bitpire hırsızlığı yapıp yine yayınlara devam ederdik. Öyle haftada bir kez video paylaşmakla para mara kazanmaz arkadaşlar. Gerçek hayatta gayet güzel kazanıyoruz. Çok şükür videoları da hobi olarak yapıyoruz. Zaten bunu birçoğunuz da biliyordur. Bu kadar basit. Ha derseniz ki biz artık videolardan keyif almıyoruz, kanalı da komple kapatır gideriz. Hiç önemli değil. Bu konuya da açıklık getirdikten sonra tekrar Rise'a dönecek olursak en önemli özellik olarak oyunun çok ucuz olması gözümüze çarpıyor. Yani en basitinden anlatmak gerekirse oyunda tek tip premium var ve bu premiumun ücreti ne kadar biliyor musunuz? doksan T L. Evet evet doksan T L. Bir haftalık falan da değil yani, bir aylık doksan T L. Full pusta sanırım üç yüz ila beş yüz T L arası bir şey olması lazımdı. Tabi sadece çok yararlı olanları dizeceksinizdir. Bu meblağ biraz daha düşer elbette. Ayrıca son zamanlarda forumdan takip ettiğimiz kadarıyla oyuncu dostu güncellemeleriyle karşımıza çıkıyor bu oyun. Hepsini tabii ki ilerleyen süreçte göz atacağız. Eleştirilmesi gereken yerler varsa eleştireceğiz. Düzeltilmesi gereken yerler varsa yetkili ekibe bildirip düzeltilmesini talep edeceğiz. Ama tabii bunları daha sonra yapacağız. Şimdilik ben diyorum ki çok konuştuk, çok açıklama yaptık. Artık oyuna, seriye, yepyeni seriye başlama vakti geldi arkadaşlar. O zaman ZERO'nun yükselişi serisine keyfimizi düşürmeden başlayalım bakalım. Bu arada serinin ismi de Rise Online'ın Rise ile uyumlu olsun diye koyduk. Şimdi Rise Online oyununa hiç bilgimiz olmadan sıfır bir başlangıç yapacağız dersek hakikaten yalan söylemiş oluruz. Çünkü oyun hakkında bugüne kadar birçok bilgilendirici videolar yapmış ve hala yapan İbrahim Türkoğlu, Hedvein, Karlıgan, DoğanKişisi ve şu an aklıma gelmeyen birçok değerli arkadaşın gerek videolarını gerekse yayınlarını izleyip biraz ön bilgi edindik elbette. Onların kanal linklerinde ya şu an sağa sola bir yerlere eklemişizdir ya da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Karakterimizi de tahmin etmişsinizdir zaten. Protean ırkında asas oluşturduk ama ilk başlarda level kasarken okçu daha mantıklı olacağı için okçu şeklinde başlayıp daha sonraları P K'da vesaire tabii ki de asas olacağız. Şimdi ilk önce bu uzun soluklu maceramıza şuradaki görev N P C'siyle atılacağız. Kısacası burada bize potçu nerededir, silah ve zırh N P C'si nerededir, Upgrade'i nerede yapabiliyoruz gibi başlangıç bilgilerini görev üzerinden verirken bir yandan da bu basit görevleri bize hallettirdikten sonra başlangıç seviyesi en ezik, en büzük itemleri veriyor ve karaktere pek etkisi olmasa da bu soğuk kış aylarında üşümememizi sağlıyor ve elimize yine ezik büzük bir silah verip bununla sen git bol bol solucan kes kardeşim diyor. Kendisine teşekkür edip hemen görevlerimizi üzerimize alalım ve serimize bomba gibi başlangıç yapalım bakalım. Şöyle ilkinden başladık. üç, dört, beş, altı. altıncı görevi maalesef üzerimize alamıyoruz. Çünkü sağ alta bakacak olursak maksimum beş aktif görev alabilirsin diyor. Yani mesela bunu eleştirebiliriz. Rise Online yetkililerine ileteceğim ilk şey bu olacak. Neden beş görev alabiliriz üstümüze? Yani neden altı, yedi, sekiz, on değil? En az on tane olması lazım bence bunun. beş tane görev bizi gerçekten çok zorlar. Çünkü beş tanesini yap gel, sonra birkaç tane daha al, onları da yap gel derken birçok zamanımız boşa gidebilir. N P C'den on tane görev varsa onunu da almamız lazım. Hepsini tamamladıktan sonra gelip teslim edip bütün ödüllerimizi hemen alabiliyor olmamız lazım. Evet, bu bir eksiklik mesela. Neyse, bunu hemen notlarımıza ekleyelim. İlk görevlerimizden şöyle başlayalım bakalım. Bu arada otomatik gidiş sistemi de varmış galiba. Sanırım şu tuşa basınca hemen sizi götürüyor olması lazım. Evet, bastık. Potçuya götürüyor. Gördüğünüz gibi bizi bu şekilde potçuya kadar getirdi. Diğerine basınca da Sandres'e götürecek. Diğerine basınca silah N P C'sine götürecek vesaire vesaire. Daha sonra da öyle sanıyorum ki şurada bir N P C daha var. Görev N P C'si. Oraya gidip bol bol solucan vesaire keseceğiz. Tamamdır, bu şekilde devam edelim bakalım. Kaç level olacağız hep birlikte görelim.
A few moments later.
Tamamdır, bazı görevlerimizi hallettik. Şunu halledemedik maalesef çünkü Common Upgrade Scroll alacak paramız yok şu an üzerimizde. Bu kağıdın N P C satış fiyatı on K ama şu itemleri aldığımız için, daha doğrusu görevlerden istediği için o yüzden aldık. Paramız altı K altı yüz yirmi altı coins'e kadar düşmüş durumda. O yüzden alıp basamadık. Yani artı iki Training Sword yapamadık. Tamam, o zaman halledebildiğimiz görevleri hemen teslim edelim. Buradan altmışar tane potumuz gelecek. Gayet güzel. Şuradan evet, bir tane bakın burada Upgrade Scroll geliyor. Yani şu görevi de yapabileceğiz. Bunu da hemen tamamlaya basalım. Ve level'ımız iki oldu. Bunu aşağıya şöyle ayıralım potlarla birlikte. Şimdi diğer görevden de ezik büzük silahlar veriyor. Artı iki Training Bow ve artı iki Basic Knife. Bunları da alalım. Tamam. Bunlar artı iki olduğu için sanırım bunlara ihtiyacımız kalmadı. Bunları az sonra satarız. Artı iki takacağız çünkü. Son vereceğimiz yani dördüncü görevimizden de şöyle gördüğünüz gibi artı iki en ezik en büzük zırhları alacağız. Bunları da alalım. Hemen üstümüze giyelim bakalım. Nasıl duracak görelim. Evet, bu gayet güzel. Şöyle yakınlaşalım birazcık. Şunu taktık. Evet, bu da gayet güzel. Kolluğumuzu takalım. Evet, kolluk da gayet güzel. Yayı takmak istiyorum. Artı iki yayımızı taktık. Evet, bu da hoş duruyor. Şöyle bakalım, bir de bot giymemiz lazım. Evet, botu da giydik. Gayet güzel oldu. Bir tane de miğferimiz kaldı. Onu da giydikten sonra aman Allah'ım.
Yani ciddi olamazsınız. Bu ne abi? <laughs> Çöp kutusu mu? Yani şunu değiştirseniz çok güzel olur ya. Yani gerçekten oyuna başlayan yeni bir oyuncu bunu gördükten sonra oyundan soğuyup direkt Alt F dört çekebilir. Bakın bunun yerine tek düze bir miğfer olmaktansa birazcık daha şöyle üzeri güzelce işlenebilir. Çeneye falan oturabilir. Yani bu bildiğiniz kutu, çöp kutusu. Keşke bunu vermeseydiniz ama neyse artık. Tamamdır, bu şekilde idare edeceğiz. Hatta bunu kapatma özelliği var mı? Sanırım kapatma özelliği yok. Evet, bu da bir eksiklik. Bunu da hemen notlarımıza ekleyelim. O zaman diğer iki göreve bakalım şöyle. Ne veriyormuş? Buradan da sanırım pet verecek bize, değil mi? Evet, pet verecek. Bunu da kabul edelim. Şu iki görevimizi de yapalım bakalım. Eşya basma olayında şuradaki demirci abimiz yapıyor. Bu da gayet tatlı olmuş. En azından hareket etmeyen bir N P C olmaktansa bu şekilde güzel bir efekt sunulmuş bizlere. Sanırım görevden artı iki Training Sword istiyordu. Evet, artı bir var. Şöyle bastık. Artı iki yaptık galiba, değil mi? Evet, tamamdır. Diğerini de hallettikten sonra tekrar N P C'ye geçelim. Pet görevini hallettikten sonra sanırım birer günlük olması lazım. Çünkü Bound One Days yazıyor. Bir tane Kitty, bir tane de Ospi verdi. Tamamdır. Bunları da sanırım kullanırız. Hatta şöyle sağ tıklayınca kullanılıyor mu? Evet. Press P K to C diyor. Tamam. P'ye bastık. Sahip olunanları göster desek çıkacak mı acaba? Petler. Sahip olunanları göster. Evet. Burada Kitty çıktı. Şimdi bunu varsayılan olarak ayarlarsak sanırım gelecektir, değil mi? E, nerede? Gelmedi. Gelmesi gerekmiyor mu böyle yapınca? Varsayılan olarak ayarla diyorum. Yanımızda dolaşması lazım. Sağ tıklasak gelir mi? Sağ tıklayınca skill bar'a koyuyor. Demek ki skill bar'dan basınca gelecek. Bastık. Evet, yanımıza geldi. <laughs> Gayet güzel. Tamamdır. Çok da tatlı şirin bir şeye benziyor. O zaman şu görevimizi hemen teslim edelim. Buradan da iki tane Common Upgrade Scroll'umuzu aldık. Gayet güzel. Buradaki zaten görevlerini bittiğini görebiliyorsunuz. Güzel bir yazı da eklemişler. Bu da gayet güzel. O zaman az önce bahsettiğimiz bize önce wormları kestirecek olan görev N P C'sine doğru gidelim şuradan. O da burada olması lazımdı. Az önce bahsettiğimiz gibi izlediğimiz videolardan öğrendik bunları da. Şuna bir bakalım. Bunda ne görev varmış? Bu N P C'de maalesef sanırım çeşitli etkinliklerden gelen görevler var. Değil mi? Evet. Bunları sanırım yapamayacağız. Ama başlangıç paketini al diye bir görev var. Bunları alabiliriz. Exp arttıran, H P arttıran, A C arttıran, evet. Fiziksel defans. Bir de hızımızı arttıran scroll'lardan veriyor. Sanırım bunu yapabiliriz. Tamam, bunu yapalım. Diğer N P C neredeydi? Evet, o N P C'yi de bulduk. Tamamdır. Buradan bakalım hangi görevleri alacağız. Worm görevleri. Şurada Amphibian görevi varmış. Tamamdır. Bunları tabii ki de yapacağız. Bunlar sanırım en başlangıç görevleri. Worm'dan başlattığına göre bunları yaparak Pot, X, Coins kazanacağız. Hatta evet, gayet güzel. Artı altı bow da alacağız. Hatta önce bunu yapsak daha güzel olur. Tamamdır. Biz bu başlangıç görevlerine başlayalım bakalım. Hızlandırılmış şekilde devam edelim. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Here we are, A million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground. 'Cause
Evet, ilk beş kesme görevimizi başarıyla tamamladık. Hemen teslim edelim. Potlarımızı alalım. X coins'imizi alalım. Artı altı yayımızı alalım. X coins ve Common Upgrade Scroll alalım. üç tane. Ve sonuncusu yine X ve coins alalım. Diğer görevlerimizden de devam edelim. Bunlar da takı veriyormuş galiba. Dex bonus beş gayet güzel. Diğerine bakalım. Bu sefer yüzük veriyor. Başka bir görevde bunlar da Dex bonus beş veriyor. Buradan X coins ve buradan da X geliyor. Tamamdır. Hemen bunları da hallediyoruz.
we could be flying free, leave our worries below. Safe and sound, no one around.
İkinci kesme görevlerimizden de çoğunu hallettik. Hemen takılarımızı alıyoruz. iki x veriyor değil mi? Evet, gayet güzel. Şunları da alalım. Bu arada on level olduk. on bire doğru gidiyoruz. on bir olduk. Yüzüklerimizi de alıyoruz. on iki olduk. Bununla beraber on iki level yüzde altmış olduk neredeyse. Bir tanecik görevimiz kaldı. Onu da hemen halledelim. Bu görevi vermeye geldiğimizde yeni görevlerimizin açıldığını görebiliyorsunuz bu N P C'de. Burada da güzel güzel bize zırhlarımızı veriyor. Artı beş şeklinde veriyor hem de gayet güzel. Bunu teslim ettiğimizde on üç olabilecek miyiz? Verdik. Evet, on üç olduk. Hayırlı uğurlu olsun bizlere. Hemen zırh görevlerimizi de hallettikten sonra devam edelim bakalım. Bu görevlerimizi de hallettik. Hemen zırhlarımızı alıyoruz elbette. on dört level'da olduk. Botumuzu aldık. Yeni bir çöp kovası miğferimizi aldık. Göğüslüğü aldıktan sonra on beş level'ın sonlarına kadar ulaştık.
Visit Ena diyor. Bunu da tabii ki ziyaret edelim bakalım Ena N P C'sini. Zaten sonrasında da on altı level olacağız. Sanırım Ena N P C'si de bize yeni görevler verecek. Hemen tabii kabul ettik. Geçelim bakalım Ena N P C'sine. N P C geldik ama önce aldığımız yeni zırhlarımızı üzerimizde denemek istiyorum. Önce çöp kovasını giyelim. Evet, biraz daha gelişmiş bir çöp kovası oldu. Ofisler için birebir. Daha sonrasında botumuzu giyelim. Şöyle bakalım. Evet, birazcık değişti. Kolluğumuzu giyelim. O da birazcık değişti. Birazcık daha zırh eklendi. Leather pant'i giydikten sonra birazcık buna da zırh eklendi. Ve de göğüslüğü giyelim. Ama giyemiyoruz. Gereken H P elli altı diyor. Hemen verelim bakalım şuradan. Bunu da üzerimize giydikten sonra birazcık daha şöyle farklı zırhlara sahip olduk. Gayet güzel. Tam bir okçuyuz. Tam bir farmer okçuyuz şu an arkadaşlar. Pekala, yeni görevlerimize bakalım neler verecekmiş bize. Tabii önce diğer N P C'den aldığımız görevi teslim edelim. on altı level olalım. Bunlar da yine pot, exp ve belt veriyor. Evet, Dex beş bonuslu belt veriyor. Çok güzel. Bu da X ve coins veriyor. Bu da artı üç hunting bow veriyor. kırk iki atak. Elimizdeki otuz atak. Tamam, gayet güzel. Sonrasında bir N P C daha ziyaret et diyor. Daha sonra da ondan da yeni görevleri alacağız. Yeni görevlere geçmeden önce üzerimizdeki fazlalık eşyaları satalım bakalım. Kaç paramız olacak hep birlikte görelim. Oo güzel. Bundan iki K geliyor. Bundan da iki K sekiz yüz coins geliyor. Bunlar zaten basic knife'tı. Bunlardan fazla bir şey beklemiyoruz. Hatta satamıyoruz da çünkü bu eşya bağlı, takas edilemez diyor. Demek ki çöpe atacağız. Bundan bir K geldi. Bu da bağlıymış. Bundan da bir K geldi. Bu da bağlı. Bu da bağlı. Bir tane ring düşürmüştük görevleri yaparken. üç health bonuslu. Bunu da sattık. Şunları da sattık. iki K Iron Sting'den geldi tekrar. Crossbow'dan iki K iki yüz kırk geldi. Bunun da atağı otuz dörtmüş aslında ama zaten bize görevden vereceği için gerek yok. Bunu da sattık. Diğer zırhlar da bağlıymış. Bunları tabii ki satamıyoruz. O zaman bunları çöpe attıktan sonra görevlerimize devam edelim.
Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. It's dangerous, but it's so fun. Low. Running low, keep running. I'm running low, keep running Like an outlaw on the run.
Bir görev dizisinin daha sonuna geldik. Bu arada bölümün başında Ospi diye bahsettiğimiz binekmiş arkadaşlar. Diğeri petmiş. Bunu da bu şekilde keşfetmiş olduk. Hemen tabii ki P'ye basıp göstermek istiyorum. Burada bir tane bineğimiz mevcut şu anda. Görevlere falan gidip gelirken çok güzel kolaylık sağlıyor bize. O zaman şu görevlerimizi teslim edip level'larımızı atlayalım. Buradan birazcık daha pot alacağız tabii ki. Verdik. on yedi level'ın yarısına kadar geldik neredeyse. Belt görevimizi de verdik. Beltimiz oldu bir tane. Onu da takacağız tabii. Evet, on sekiz olduk. Bir de artı üç hunting bow'umuzu alalım. Bunu da aldık. on sekizin yarısına kadar neredeyse gelmiş durumdayız. Diğer görev bölgesine gideceğiz. Popina'yı ziyaret et diyor bize. Popina N P C'sine tekrar görüşürüz.
Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running, running, low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run.
Evet, yeni bir yerleşim yerine geldik. Şöyle göstermek gerekirse gayet güzel yapmışlar. Ellerine kollarına sağlık. Burada yeni görevlerimizi alacağız şimdi. Level'ımız yirmi, yüzde elli oldu neredeyse. O burada da bayağı görev varmış. Önce hatta şunu yapabiliriz çünkü üzerimizde bolca bu itemden olması lazım. Evet, burada on üç tane olduğunu görebiliyoruz. Burada da görebiliyoruz zaten. Kabul edip hemen yapalım. Level'ımız yirmi bir, yüzde elli olsun. Ziyaret görevinde zaten geldiğimiz için buraya hemen bunu da yapalım. Level atlayamadık. Tamamdır. Başka toplama görevi var mı? Evet, burada varmış. Bunu da hallettik. yirmi iki level olduk. Oo, bayağı da görev açıldı. Hem de bundan daha fazla istiyor. Keşke bundan birazcık daha fazla kassaydık Worm'larda vesaire. Tamamdır, yapacak bir şey yok. Hemen bunları aradan çıkaralım. Çok fazla olduğu için hiç video eklemeye gerek yok. Hepsini hallettikten sonra tekrar görüşürüz. Evet, uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra sonunda tüm görevlerimizi tamamlamayı başardık. Hemen tabii ki teslim edelim. Bu arada şunu da hatırlatmakta fayda var. yirmi beş level'ı geçtiğimiz için hemen K'ya basıp skill'lerimizi açıyoruz. Burada adrenalin diye Knight Online'dan Wolf diye bildiğimiz yıllardır skill'imiz açılıyor. Bunu bastıktan sonra Rock'ların atakları artıyor arkadaşlar. Bunun için de potçudan şöyle adrenalin potion almanız lazım. Bunu skill bar'a koyup bastıktan sonra yüz doksan iki olan atağımız gördüğünüz gibi iki yüz otuza yükselmiş durumda. Şimdi görevlerimizi teslim edebiliriz. Yeni kıyafetlerimizi, yeni zırhlarımızı alalım.
Şunu verdik. Bunu da verdik. Kolluğu da aldık. Botu da aldık. Pants'i de aldık ve de buradaki görevlerimiz de sona erdi gördüğünüz gibi. Level'ımız da yirmi sekiz oldu. Yeni zırhlarımıza bakmak istiyorum. Artık şu çöp kutusundan kurtulacak mıyız? Hep birlikte görelim. Önce onu deneyelim. Miğferi taktık. Evet, işte budur. Bence çöp kutusuna nazaran biraz daha yakışıklı olduk denilebilir. Diğerlerini de deneyelim. Göğüslük. Evet, bu gayet güzelmiş. Pants'i giyelim. Bu da çok şık durdu. Botumuzu giyelim. Çok güzel. Evet. Kolluğu da giydikten sonra tam bir set görünümü oluşmuş oldu. Oyunda şöyle bir şey de varmış arkadaşlar. İzlediğimiz yayınlardan ve videolardan bunu da öğrendik elbette. yirmi beş level ve elli level arasında zaten sol altta da görünüyor. Bakın yirmi beş level veya bir yirmi beş arası ezik kasılır diyor. Ezik kasma yöntemiyle güzel X veren slotlara gidip orada partiye girdikten sonra elli level'a kadar kasacağız çarımızı. Bunu böyle yapmamız kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bu herkes tarafından kabul gören bir şey çünkü diğer arkadaşlar da, yani level yüksek olan arkadaşlar partideki, partide düşük level birisi varsa daha fazla X P alıyorlar. Hem onların da işine gelmiş oluyor hem de bizim de işimize geliyor. Bu şekilde çarımızı elli level'a kadar bir an önce atacağız inşallah. Ama öncesinde ben diyorum ki zaten bölümün başında bahsetmiştik. Rise Online gerçekten çok ucuz. Hemen premiumumuzu alalım. Pus eşyalarımızı da alalım. Bu şekilde devam edelim yolumuza. Premium ve pus eşyaları demişken full artı full olacağız arkadaşlar. Zaten aldıktan sonra da görürsünüz full artı full pus eşyasına sahip olacağız. O zaman bu işlemleri hemen halledelim ve X partisine girelim. Daha sonra tekrar görüşürüz. Tamamdır, premiumumuzu ve puslarımızı çektik. Gördüğünüz gibi şöyle bir kombin oluşturduk kendimize. Sarı, beyaz ve siyah ağırlıklı olmak üzere. Ayrıca zaten bahsetmiştik. Arkadaşlarımız burada Raven Harpy kesiyorlar. Biz de ezik olarak yanlarındayız. yirmi sekiz level'lık, yirmi dokuz olduk bile. otuz dört K X geliyor. Bakın yüzde yetmiş iki yaptı bile bizi. Şimdi otuz level olacağız zaten. Arkadaşlarımızın ellerine kollarına sağlık. Bu ve bunun gibi partilerde bu şekilde X kasmaya devam edeceğiz. otuz beş kırk level olduktan sonra tekrar görüşürüz. Evet, sonunda kırk level olduk. Şöyle üstümüze bakacak olursak bir tane Sun Shard gelmiş. Bu da epic item. Yani bu Harpy'den düştüğüne göre demek ki Knight Online'daki Mirage Dagger'a eşit bir item olsa gerek. İki tane de şöyle Heavy Plate itemimiz var. Arkadaşlarımız Harpy'leri kesmeye devam ederken hemen şunun sizlere fiyatını göstermek istiyorum. Bakın bu da çok güzel bir özellik. Auction House diye bir özellik var bu oyunda. Hemen şuraya Sunshard yazıyorsunuz. Knight Online'daki pazar S C'si gibi bir şey ama bu bedava arkadaşlar. Premium'unuz varsa sanırım öyle kullanılıyordu. Bedava bir şekilde pazar S C'sine sahipsiniz bu oyunda. Sunshard yazıp search'e bastıktan sonra fiyatı da şöyle sıralayabiliyoruz. Evet, beş yüz K'ya şu anda Dorian birde pazarda olduğunu görebiliyorsunuz. Yani şu anda üzerimize beş yüz K'lık bir item geldiğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. kırk level olduk. Şimdi daha iyi partiler bulma vakti. Arkadaşlarımızın tekrar ellerine kollarına sağlık dedikten sonra maceramıza devam edelim bakalım. Uzunca X kasma süreci ve görevlerin ardından elli level yüzde yirmi olduğumuzu görebiliyorsunuz. Tamamdır, bu bölümlük bence bu kadar yeterli. Şöyle de üzerimize gelen birkaç itemi göstermek istiyorum görev yaparken.
Ice Brand artı sekiz diye bir item gelmiş. Bunun değerini hemen merak ettiğim için sizlere gösterip daha sonra bölümün kapanışını yapalım diyorum. Gerçekten bu sisteme bayıldım bu arada arkadaşlar. Ne yapıyorsanız yapın. X kasın veya farm yapın. O ara düşen itemi üstünüze hemen burayı açıp anında görebiliyorsunuz değerini. Biz de yazalım. Ice Brand yazdık. Evet, artı sekizi bir M şu anda Dorian bir de pazardaymış. Auction House'a bakalım. Burada ne kadar? Burada da en az iki M. Tamamdır. Şu anda bir M'lik bir iteme daha sahip olduk. Bu da görev yaparken herhangi bir slottan gelmiştir büyük ihtimalle. Hiç dikkat etmedim açıkçası. Zaten köpeğimiz var biliyorsunuz, o topluyor kutuları. O yüzden dikkat etmeden üstümüze gelmiş, göstermek nasip olmadı. Pekala, o vakit bu bölümde neler yaptık? Çarımızı elli level'a kadar getirdik. Premium'umuzu, puslarımızı çektik. Şöyle güzel bir görünüme kavuştuk. X kastık, bol bol görevler yaptık. Bence ilk bölüm için ideal bir level'a ulaştık şu anda. Gelecek bölümde de hedefimiz altmış level olsun. Pekala, o vakit bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.